Aa, size bir parça patlatayım mı ya? Moruk bir rap yapalım mı biraz? Çok hızlı bir ufaktan bir rap.
Benziyor herkes ama koyamıyorum kimseyi sen yerine, gel geç. Kalbimin
Rüyaya litleden. Hatırlamıyorum ki sözleri.
Hey Gigi, do you love me for real? Love me. I am getting crazy.
Ben daha hızlı açarım sana.
Help me, Doctor Illuminati. My mental health cost. That's the post. Where is my doctor Lord? 15 minutes sonrası kilit. I can be the best for being a test subject. Actually we are like an object for the size of the line for the being next visitor or buys. That's nice because I have a visitor pass. I have two sides.
Two sides.
One of them you can see my life.
One of them you can see my life. Other one.
But other one, oh, I am coming for you guys.
Oh, I am coming for you guys.
Hey Gigi, do you love me? I am getting crazy. Help me, Doctor Illuminati.
Güzel bir şarkı bu.
Mental health cost. Where is my doctor?
Dur bakayım. Bunu hatırlıyor musun? Bu ses senin mi? Benim, evet. Benim. Enes de söylüyor. Ses deneme 1 2 3 A Y S S S E. Göremedim ben kendimle savaşırken. Göremediler dünyaları fethetmişken. Ölümsüzüm ben zaten ölmek için yaşarken. Ölmüşüm de ben madem ölmek için yaşarken. Göremedim ben kendimle savaşırken. Göremediler dünyaları fethetmişken. Ölümsüzüm ben zaten ölmek için yaşarken. Ölmüşüm de ben madem ölmek için yaşarken. Savaşım aklım ruhum ya da kalbimle mi? Ben bilmiyorum. Savaştım kalbim kayıp aklım yendi. Ben bilmiyordum. Ruhum hapis bedenime, hayaller hedefimde. Tek şansım var bak benimse, kaderim kendi elimde. Yine de benimle gel, ben sen olursan yenilemem ya. Savaştık ben ve sen, sana karşı kazandım ben. Kayıplar var sevinemem seni kaybetmişken. Kayıp hala aklım benim, kalbim seni saklıyor. Sen beni anla, başkası olmaz, aynı hikaye, farklı kadınlar, hepsi sen gibi ama aynı ben değil.
Purchase at producerx.net.
Dün de aynı bugün ve yarınlar. Geçer gider hepsi akılda, bir sen kaldın yarış zamanla. Kaybedersin kaybolup zamanla, benim zamanımda yok şakamda. Göremedim ben kendimle gitmişken. Fethetmişken.
Ah, ciğerim acıdı be. Tamam, biraz da daha standart bir rap söyleyeceğim. Bize söylüyor, eğlensene. Kayıt almıyorum ya, yok. Instagram profilimdeki şeyler var. Kayıtlı hikayeler var sadece. Kayıt olarak. Daha kaydetmedim diğerlerini. Çok şarkı var, kaydedemem ki. Kayıtlı hikayelerde var bir sürü şarkı orada. Ah. Ama şey açık değil Instagram. Takip atın, kabul edeyim. Oradan bakabilirsiniz.
You are listening to Ways Now.
Anne.
Ways Now.
Anne, giyemedim pahalı marka ama oldukça da pahalı artık benle imza. Göremediler beni çektiğimde kapşonu. Sevemedim ben senden başkasını, yok yolum. Denedim. Olmadı bak denedim. İstedim olmasını, olmadı hiçbir dileğim. Kaybettim hep ama hiç vazgeçmedim. Öldüğümü sandılar, nefes almayı denedim. Güldüğümü düşünme maskemi görmüşken. Bu gece de biter rüya gördüysem. Bir sigara sonrası kabuslara gömüldüysem. Bu benim suçum mu lan sabahlara küstüysem. Önceden tek düşmanımdı dünya. Ben hayatla savaşırdım, kazanırdım güya. Oysa yenilen de benmişim, büyükmüş dünya. Ben kendimle savaştım, nırdım güya. Yapamadım anne, kazanamadım. Rüyalar güzeldi, kabusa daldım. Yaşarım ya da ölürüm tanrım. Kazanmak için günahlarımla yıkandım. Sesimi ayarlayamıyorum şu an. Çalışmam lazım. Çok sigara içiyorum. Şey yapamıyorum. Bir aile bir feat gelir mi? Bir Ankara gecesi. Sigaramı yakıyorum. 180 kilometre eceli, bu hissi tanıyorum. Gittikçe arkamda kalıyorsun. Geçmişimle beraber dünlerde yaşıyorsun. Belki göremeyiz de yarını artık. Yarını düşünmedik, bugün dünde kaldık. Anlamanı isterdim, gözyaşların aksın. Söndürür belki yüreğimdeki alevi artık. Bir ailem kaldı, bir de dostlarım. Ama ben dost canlısı hiç olmadım. Yaşıyorum kendi kafesimde, ben aslanım. Çok kükredim bu ormanda ama yazmadım. Hala tek düşmanımmış dünya. Ben kazanacağım savaşı, kazandım da güya. Hep yenilen de benmişim, büyükmüş dünya. Ben kendimde kazandım, yenebilirmiş güya. Ne kazanamadım, rüyalar güzeldi. Busa daldım. Ya da ölürüm tanrım. Erhan burada mısın? Bizimkiler toplandı mı, ne yaptı? Kazanım. Size daha güzel bir şarkı söyleyeceğim, dur. Aha. Bak bunu. Gel. Gel gel kapışalım. Beat'i bir hatırlayayım.
20 geçe gelecek. Ya. Gitmem kulübe, tavla oynarım kafede. Oynuyorum da bazen ben hırslarımla körebe. Denediler beni de kanlı imza yerine. Tükürdüm suratına göre benim amını dedi de. Dinlemedim gerisini de. Alamadım rahat nefesimi de. Melekler nerede? Şeytan her yerde. Üstüme oynadılar tek darbe. Yetti düşmem ama ayağa kalktım yeniden ben de. Eski neslin yeni sesiyim bu tepesi. Yıkar dağları bozarım bak ezberi. Yetmez hiçbir zaman tek lafım eserim. Kaybedecek bir şeyim yok, bu da kazanmak için nedenim. Bil beni böyle et yaşamına tövbe. Çünkü oluyorum güneşine gölge, ben korsanım. Sen yüzüyorsun gölde. Ne oldu? Göt söyle. Korktun değil mi? Efendi oldum. Korkak sandığınızdan efendi olun. Üstünü çizdim. Bitti oyun. Öfkeli değilim asla. At bana konum. Bazen iyi, çoğu zaman kötü oluyorum. Böyle değil beni inan hiç umursamıyorum. Bir dönem geçti ama benim dönemim geldi. Ben derdi. Çözmek de istemedim hiç. Alıştım. Kendimle barışmadım. Dünyayla savaştım. Gökyüzünü beğenmediysen yıldızları karıştır. Sigaramı yakmak için güneşleri yaktım. Nana cümleler bunlar. Artık çok geç bak hileli tüm oyunlar oynadık. Sen dur diye çığlık atsam da durmam. Ararsan açmam, ararsam açma. 404 not found mı veriyor? Blur mü bozulmuş? Düzeltiriz. Bak şurada beat değişecek. Bak burada beat sketch değişti. La. Atladık. Da rapçiler ama ben pek siklemem, aha no no. Hayır olmaz olmaz sonra lolo. Uçuyorum alçaktan fark etmedi bak kartallar tek tek avladım ben durmam en yukarıda ben kalacağım. Yine de yeminim var giderim cehenneme kadar. Ah, beni gören paşa sanar haklılar dize kadar. Ah, dilim savar sivri biraz efendi çoğunlukla serseri. Marka giymem defokta elsi yeterli diyem için mersi. Olayım sorun çözmek bebeğim en büyük sorun benken güleyim. Derdin nedir söyle bileyim çözülür ve gerçekleşir isteğin. Ben olmak tek dileğim çünkü sert ve komik biriyim. Karanlığa baktım artık karanlık gibiyim. 2 artı 2 dert eder denklemim. Çözülür sorunlar yine de sorun çıkar. Sorun var elbet çözeriz onu da. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bayağıdır şarkı söylemiyorum ya. Sigara içiyorum ya. Aşırı etkilemiş beni. Nefesim yetmiyor. Sözler senin mi? Evet bana ait.
Sözler bana ait. Flow da bana ait. Beatler bana ait değil sadece. Beat az çok yapabiliyorum da çok kötü oluyor diye yapmıyorum. Beatleri de. O şarkıların hepsi aslında bir hikayeyi anlatıyor yani. Hikaye anlatımı gibi bir şey. Bir durumu şeyi anlatıyor. Kafamda öyle tasarlayıp yazdım hep. Önce kafamda hikaye oluyor, tamam, ya da yaşadığım şey neyse. Ya gerçi yaşadığım şeyler hikaye gibi şey mantıken. Onları işte lirikleştiriyorum. Aslında yaptığım da çok bir şey yok baktığımda bence. Üstüne düşmem lazım. Ama Instagram'da var mesela kayıtlı şeyler, şarkılar. Kaydedip şey yaptım. Yayınlamadım da.